Seralarınızda bitmek bilmeyen mücadeleden yoruldunuz mu? Bir zararlı giderken diğeri mi geliyor, hastalıklar da sanki yoktan mı var oluyor? Peki ya size tüm bu sorunların %99'unu tek seferde çözecek sadece tek bir uygulama olduğunu söylesem? Evet, sadece bir tane. Bugün size seranızı nasıl tamamen arındıracağınızı, böylece yeni sezona tertemiz bir sayfa açarak başlayacağınızı anlatacağım. Sonuna kadar izleyin ve size tonlarca zaman, para ve sinir tasarrufu sağlayacak sırrı öğrenin. Her yıl aynı döngü yaşanır. Önce yaprak bitleriyle, sonra kırmızı örümceklerle uğraşırız. Fitoftora, külleme ve yaprak küfü gibi hastalıklara karşı ilaçlama yaparız. Onlarca farklı ilaç alırız. Ev yapımı karışımlar deneriz ve tüm hafta sonumuzu buna harcarız. Ama düşman uyumaz. Sera iskeletinin çatlaklarında, toprağın üst tabakasında, unutulmuş bitki artıklarında gizlenir. Zararlılar yumurtalarını bırakır, mantar sporları ise fırsat kolluyor. Sıradan ilaçlamalar onlar için adeta hafif bir yaz yağmuru gibidir. Sadece yüzeydekileri temizler ama sorunu kökünden çözmez. Peki, gelin en önemli yerden başlayalım. Asıl düşmanımız çıplak gözle görülebilen bir şey değil. O, pusuya yatmış, doğru anı bekleyen sessiz bir katil. Adeta mikroskobik sabotajcılardan oluşan koca bir ordu bu. Kastettiğim şey mantar hastalığı sporları. Domateslerinizi lapaya çeviren mildiyö, salatalıklarınızı beyaz bir tabakayla kaplayan külleme, kladosporyoz ve bunun gibi onlarca başka hastalık. Son hasatla birlikte ortadan kaybolduklarını mı sanıyorsunuz? Hiç de öyle değil. Bu sporlar inanılmaz derecede dayanıklıdırlar. Kışı tam da seranızın içinde geçirirler. Ama hepsi bu kadarla da bitmiyor. Onlara kışlayan zararlı böcek larvaları ve yumurtaları da katılıyor. Kırmızı örümcek, beyaz sinek, yaprak biti gibi. Bu arkadaşlar sıcak iklimlere göç etmiyor. Yavrularını en kuytu, en ücra köşelere bırakırlar. Asıl sorun işte tam da burada yatıyor. Her yerdeler. Kelimenin tam anlamıyla toprağın üst katmanında, temelinizin çatlaklarında, polikarbonatınızın birleşim yerlerinde. Her bir çatlağa, her bir aralığa sızıyorlar. Bu yüzden ilkbaharda sadece toprağı kazıp duvarları silmekle aslında bu düşmanı sadece biraz rahatsız etmiş olursunuz, tamamen yok etmiş olmazsınız. O sadece gelecekteki hasatınıza karşı yeni ve tam kapsamlı bir saldırı başlatmak için sıcak havayı bekliyor. Gelin şimdi bu sığınaklara daha yakından bakalım. Peki, kışı geçirmek için kendilerine tam olarak nerede bir yuva kuruyorlar? Seranızın iskeletini gözünüzde canlandırın. Sayısız ek yerleri, çatlaklar, polikarbonatın metal profile birleştiği tüm o noktalar. Bizim için bunlar sadece yapısal elemanlar. Ancak mikroskobik sporlar ve zararlıların yumurtaları için adeta konforlu bir uydu kentteki gökdelenler gibidir.
Özellikle polikarbonatın uç kısımlarındaki petekleri çok severler. Tabii eğer özel bir bantla kapatılmamışlarsa. Orası kuru, sıcak ve tamamen güvenli bir yer. Peki ya ahşap elemanlarınız varsa, örneğin sebze yataklarının kenar tahtaları, eski kazıklar ya da fidanlarınızı desteklemek için kullandığınız çubuklar veya şipalerler. Gözenekli yapısıyla ahşap onlar için adeta lüks bir tatil köyü. Mantarlar liflerin derinliklerine sızar ve oradan sadece yüzeysel bir yıkamayla kurtulmak neredeyse imkansızdır. Bu, kışı tam bir konforla geçirdikleri 5 yıldızlı bir otel gibidir. Baharda yeni güçlerle genç bitkilerinize saldırmak için pusuya yatarlar. Bu yüzden onları bu rahat odalarından mahrum bırakmadığımız sürece diğer tüm mücadeleler sadece geçici bir etki yaratacaktır. İşte bu yüzden ilk, en önemli ve kesinlikle zorunlu adımımız genel temizlik ya da benim deyimimle tam tahliye. Yüzeysel temizliği aklınızdan çıkarın. Seradan onun doğal bir parçası olmayan ne varsa her şeyi ama her şeyi dışarı çıkarmalıyız. En son yaprağına, en küçük çürük domatesine kadar tüm bitki kalıntılarını dışarı atıyoruz. Unutmayın, bunlar enfeksiyonun ve hastalıkların ana yuvasıdır. Bitkileri bağladığınız tüm destek çubuklarını, ipleri, sicimleri kaldırıyoruz. Temiz görünseler bile üzerlerinde hastalık sporları ve böcek yumurtaları kalmış olabilir. Tüm kazıkları, çeşit etiketlerini, kovaları, sulukları ve diğer bahçe aletlerini dışarı çıkarıyoruz. Tüm bunlar daha sonra uygun şekilde dezenfekte edilmek üzere seranın dışına taşınmalı. Esasen seranız tamamen boş kalmalı. Sadece çıplak iskelet ve toprak. Bu sadece sıradan bir temizlik değil. Bu topyekun bir arındırmanın, tam bir temizliğin ilk ve en kritik aşamasıdır. Bu adımla düşmanı hem barınaklarından hem de besin kaynaklarından mahrum bırakıyoruz. Bu adımı asla atlamayın, tembellik etmeyin. Tüm dezenfeksiyon operasyonumuzun başarısının en az yarısı bu ilk aşamanın ne kadar titizlikle yapıldığına bağlıdır. Sera tamamen boşaltıldığında sıra ıslak temizliğe gelir. Ancak bu sadece bir bezle silmekten çok daha fazlası. Bu iki önemli amaca hizmet eden kritik bir hazırlık aşamasıdır. İlk olarak tüm yüzeylerdeki gözle görülür kiri, tozu, örümcek ağlarını ve organik kalıntıları temizleriz. Bunu yapmamızın nedeni ana dezenfeksiyon darbemizin düşmanı koruyan bir kir tabakasına değil, doğrudan hedefe ulaşmasını sağlamaktır. İkinci olarak sonraki işlemler için ideal koşullar yaratırız. Varsa güçlü bir hortum tazyiki veya yüksek basınçlı yıkama makinesi kullanın. Çerçevenin ve kaplamanın her köşesini, her birleşim yerini, her santimetresini iyice yıkayın. Özellikle en zor ulaşılabilen noktalara dikkat edin. Peki neyle yıkamalıyız? Pahalı ürünleri unutun. Bize basit ama etkili bir şey lazım. Sıradan bir kalıp sabun veya katran sabunu bunun için idealdir.
İyi bir sabunlu su hazırlayın ve bir sünger veya fırça ile tüm yüzeyleri güzelce ovalayın. Sabun sadece iyi temizlemekle kalmaz, aynı zamanda birçok mantar ve zararlının tahammül edemediği alkalin bir ortam yaratır. Bu henüz tam bir dezenfeksiyon değil, daha ziyade belirleyici bir saldırı için zemin hazırlığıdır. Peki, sera temizlendi ve yıkandı. Adeta ışıl ışıl parlıyor gibi duruyor. Ama sakın aldanmayın. En sinsi düşman gözle görülmez olandır. Tüm o sporlar, bakteriler ve mikroskobik haşere yumurtaları hala burada. Evet, sayıları azaldı ama hiçbir yere gitmediler. Mikro çatlaklara sindiler, fırçanın veya suyun ulaşamadığı en kuytu köşelere saklandılar. Ve onlara karşı kullanmaya çalışacağınız herhangi bir sıvı, ister bakır sülfat olsun, ister en pahalı fungisit, bu gizlendikleri yerlere asla nüfuz edemez. Sıvılar fizik yasaları gereği yüzeyde akar. Oysa bize bu yasaları aşabilecek bir etken gerekiyor. Her yere kesinlikle sızabilecek, seranın tüm hacmini dolduracak ve düşmana tek bir yaşama şansı bile bırakmayacak bir şeye ihtiyacımız var. Bize topyekun yok etme gücüne sahip bir silah lazım ve evet, böyle bir silah mevcut. Basit, ulaşılabilir ve doğru uygulandığında inanılmaz derecede etkili ve şimdi geldik işin en can alıcı noktasına. İşte karşınızda asıl kahramanımız, sera dertlerine kökten çözüm getiren o mucizevi araç. Ve bu sıradan bir kükürt mumu. Evet, evet, biliyorum ki birçoğunuz şu an yüzünüzde şüpheci bir gülümsemeyle bana bakıyorsunuz. Kiminiz denedik işe yaramadı diyecektir. Kiminiz de korkup ama bu zararlı ve tehlikeli diyecek. Peki ne biliyor musunuz? Hem ilk grup hem de ikinci grup kısmen haklılar. Ama sadece ve sadece bahçıvanların büyük çoğunluğu onu kesinlikle yanlış kullandığı için. Tekniğine uymuyorlar, ön hazırlığa gereken önemi vermiyorlar ve sonuç olarak ya beklenen etkinin sadece yarısını alıyorlar ya da bazen metal parçalarda korozyona yol açmak gibi seralarına faydadan çok zarar veriyorlar. Bugün tüm bu süreci en ince ayrıntısına kadar mercek altına alacağız. Size bu basit ve ucuz aracı tüm hastalıklar ve zararlılar için gerçek bir kitle imha silahına nasıl dönüştüreceğinizi göstereceğim. Kükürt mumları hakkında daha önce bildiğiniz veya duyduğunuz her şeyi unutun. Bunu bilimsel yöntemlerle adım adım, şeffaf bir şekilde ve %100 sonuç garantisiyle yapacağız. Kükürt şamdanının sihrini gelin birlikte çözelim. Neden bu kadar etkili? Tüm mesele kimyada. Kükürt şamdanını tutuşturduğunuzda kükürt havadaki oksijenle hızla birleşerek yanmaya başlar. Bu reaksiyon sonucunda keskin ve boğucu bir kokuya sahip bir gaz ortaya çıkar. Bu gaza kükürt dioksit denir. İşte bizim en büyük müttefikimiz de odur.
Püskürttüğünüz herhangi bir sıvıdan farklı olarak gazın eşsiz bir özelliği vardır. Kendisine sunulan tüm hacmi eksiksiz doldurur. İskeletin her mikroskobik çatlağına, beton veya ahşabın her gözenekine, polikarbonatın her hücresine nüfuz eder. Hatta toprağın üst tabakasına bile işler. Engeller ona vız gelmez, ondan saklanmak imkansızdır. Mantar sporları, kışlayan böcekler ve larvaları için bu adeta sonları anlamına gelir. Ona karşı koymaları ise imkansızdır. İşte onun öldürücü gücünün asıl sırrı budur. Tamamen ve her yere nüfuz eden etkisi. Peki bu gazı seradaki tüm zararlılar için bu kadar ölümcül yapan ne? Kükürt dioksit çok güçlü bir fumiganttır. Kısaca gaz formunda etkili olan bir zehirdir. Öncelikle güçlü bir antiseptik görevi görür. Mantar sporlarını, küfü, bakterileri ve virüsleri doğrudan yok eder. Bu gazla temas onlar için anında ölümdür. Hücresel yapılarını tahrip eder, onlara hiçbir şans bırakmaz. İkincisi etkili bir insektisit ve akarisittir. Bu sadece beyaz sinek veya yaprak biti gibi yetişkin böcekleri değil, aynı zamanda sinsi örümcek akarı da dahil olmak üzere tüm akarları da etkili bir şekilde yok ettiği anlamına gelir. Ve en önemlisi onları tüm gelişim evrelerinde imha eder. Yumurtalarını, larvalarını ve pupalarını öldürür. Yani sadece yetişkin bireyleri ortadan kaldırmakla kalmaz, aynı zamanda üreme döngülerini de keser. Bu, seranın adeta kimyasal bir sterilizasyonudur. Böyle bir uygulamanın ardından neredeyse hiçbir canlı hayatta kalamaz. Sonuç olarak tamamen temizlenmiş, dezenfekte edilmiş bir alana kavuşursunuz. Ancak birçok kişinin gözden kaçırdığı ve bu yüzden tüm emeklerinin boşa gittiği kritik bir nokta var. Hazırlık, doğru ve titiz bir hazırlık yapılmazsa kükürt bombası kullanımı en iyi ihtimalle işe yaramaz, en kötü ihtimalle ise zararlı bile olabilir. Sadece paranızı harcamış, bombayı yakmış olursunuz. Zararlılar ve hastalıklar ise olduğu gibi kalır veya daha da kötüsü seranın kendi yapısına zarar verebilirsiniz. Bu nedenle fitili ateşlemeden önce atılması gereken bazı olmazsa olmaz adımlar var. Bunları asla bir formalite olarak görmeyin. Bu adımların her biri %100 etkinlik ve güvenliğin garantisidir. Tıpkı cerrahi bir operasyona hazırlık gibi. Her şey steril olmalı ve en ince ayrıntısına kadar düşünülmelidir. Tek bir maddeyi bile atlarsanız sonuç artık garanti edilemez. O halde şimdi bu hazırlığı adım adım inceleyelim. İlk ve en önemli kuralımız tam sızdırmazlık sağlamak. Çünkü kullandığımız madde gaz ve gazın tüm boşlukları doldurma eğiliminde olduğunu biliyorsunuz. Eğer seranızda bir açıklık, bir boşluk olursa gaz işini tamamlamadan dışarı kaçar. Konsantrasyonu düşer ve ilaçlamadan elde edeceğiniz verim çok düşük olur.
Bu yüzden amacımız serayı adeta zararlılar için bir gaz odasına dönüştürmek, yani tamamen hava almayan bir kapsül haline getirmek. Geniş, tercihen takviyeli bir bant edinin ve bu bantla tüm, evet, tüm boşlukları, çatlakları dikkatlice kapatın. Kapıların kasalarla birleştiği yerleri, eşik bölgelerini de bantlayın. En küçük havalandırma deliklerini veya pencerelerini bile çok iyi yalıtın. Temelde çatlaklar varsa ya da polikarbonat ile zemin arasında boşluklar oluşmuşsa bunları da mutlaka kapatın. Bant kullanmaktan çekinmeyin. Sera ne kadar sızdırmaz olursa içerideki kükürt dioksit gazının konsantrasyonu o kadar yüksek olacak ve etki süresi de o kadar uzayacaktır. Bu da dezenfeksiyonun kalitesini doğrudan etkileyen en önemli faktördür. Unutmayın, küçücük bir aralık bile düşman için bir kaçış yolu, sizin bütçeniz içinse bir israf kapısıdır. Sıkça unutulan ve sonradan acı bir şekilde pişmanlık duyulan ikinci bir kural var. Aklınızda bulunsun. Kükürt gazı nemle birleştiğinde kükürtlü asit oluşturur. Asit ise metalin en amansız düşmanıdır. Çok hızlı ve çok şiddetli korozyona yol açar. Bu nedenle kükürt yakma işlemine başlamadan önce seranızdaki değerli gördüğünüz ve paslanmasını istemediğiniz tüm metal eşyaları kontrol etmeli ve dışarı çıkarmalısınız. Bu durum kürekler, tırmıklar, budama makasları gibi bahçe aletleri için de geçerlidir. Eğer seranızda metal raflar, su varilleri veya kovalar bulunuyorsa bunların hepsini dışarı taşımanız şarttır. Peki seranın metal iskeleti için ne yapmalı? Özellikle de galvaniz profilden yapılmışsa. Onu korumak için üzerine kalın bir tabaka gres yağı gibi bir yağ sürebilirsiniz. Ancak bu oldukça zahmetli bir yöntemdir. En doğrusu asit oluşumunu minimuma indirmek için bu uygulamayı kuru havada ve kuru bir serada gerçekleştirmektir. Bu önemli noktayı kesinlikle göz ardı etmeyin. Aksi takdirde ilkbaharda parlak iskeletinizin kızılımsı pas lekeleriyle kaplandığını görebilirsiniz. Üçüncü kuralımız bir öncekiyle yakından ilgili ve uygulamanın etkinliğini doğrudan etkileyen önemli bir detay. Sera kesinlikle kuru olmalı. Hatta altını çizerek belirtmek gerekirse mümkün olan en kuru halde olmalı. Peki bu neden bu kadar önemli? İki temel sebebi var. Birincisi, daha önce de bahsettiğimiz gibi metal korozyonu. Nemli bir ortamda kükürtlü gaz aside dönüşerek metal yapıları aşındırmaya başlar. Hava ne kadar kuru olursa o kadar az asit oluşur ve seranız da o kadar güvende kalır. İkinci sebep ise işlemin kendisinin etkinliğiyle ilgili. Gaz, duvarlardaki, tavandaki ve topraktaki nemle temas ettiğinde kısmen nötralize olur ve yine aside dönüşür. Bunun sonucunda havadaki gaz konsantrasyonu düşer ve fümigasyon etkisi azalır.
Gaz, nemli yüzeylere tutunarak en kuytu köşelere ulaşamaz hale gelir. Bu yüzden uygulamayı kuru ve güneşli bir günde yapmaya özen gösterin. Eğer serayı yıkadıysanız 1-2 gün boyunca iyice kurumasını bekleyin. Tüm kapıları ve pencereleri açarak iyi bir havalandırma yani cereyan sağlayın. Unutmayın, kuru bir sera, zararlılara karşı güçlü ve güvenli bir mücadelenin garantisidir. Şimdi en can alıcı noktaya geliyoruz. Gerekli ilaçlama mumlarının miktarını hesaplamak. Burada asla göz kararı hareket etmemelisiniz. Gerekenden az kullanırsanız gaz yoğunluğu yetersiz kalır ve zararlıların, hastalıkların bir kısmı hayatta kalır. Uygulama yapmış olursunuz ama hiçbir sonuç elde edemezsiniz. Fazla kullanmak ise bu da pek iyi bir durum değildir. Hem gereksiz masraf olur hem de ortam bitkiler için gereğinden fazla yoğun ve ağır hale gelir. Bu yüzden ambalajın üzerindeki kullanım talimatlarını dikkatlice, hatta çok dikkatlice okuyun. Üretici firma her zaman bir adet ilaçlama mumunun hangi hacimdeki sera için yeterli olduğunu belirtir. Unutmayın, hacimdir, alan değil. Hacmi hesaplamak için seranın uzunluğunu, genişliğini ve yüksekliğini çarpmanız gerekir. Örneğin 3 metre uzunluğunda, 6 metre genişliğinde ve 2 metre yüksekliğindeki bir sera 36 metreküp hacme sahiptir. Bu rakama göre de kullanacağınız ilaçlama mumlarının sayısını hesaplarsınız. Ve size bir tavsiye. Her zaman biraz yedekli alın. Hesaplamalarınıza göre diyelim ki 2,5 adet ilaçlama mumuna ihtiyacınız var. Siz 3 adet alın. Eksik bırakıp bir kısmının hayatta kalmasına izin vermektense işinizi biraz sağlama alıp tüm zararlıları garantili bir şekilde ortadan kaldırmak her zaman daha iyidir. Peki kükürt bombalarının sayısı hesaplandı. Şimdi onları sera içine doğru bir şekilde yerleştirmemiz gerekiyor. Asla doğrudan toprağa, ahşap zemine veya hele ki polikarbonat yüzeylere koymayın. Yanma sırasında bomba aşırı ısınır ve yüzeyi yakabilir. Hatta yakınlarda kuru yapraklar varsa yangına bile neden olabilir. Yanmaz bir altlığa ihtiyacımız var. Peki ne kullanabiliriz bunun için? İdeal olan sıradan tuğlalar, briketler veya kaldırım taşlarıdır. Eski metal levhalar, leğenler veya fırın tepsileri de kullanılabilir. Önemli olan altlığın sağlam ve yanmaz olmasıdır. Bombaları seranın tüm uzunluğu boyunca eşit aralıklarla yerleştirin. Eğer tek bir bomba kullanıyorsanız onu tam ortaya koyun. İki tane ise hem birbirinden hem de seranın kenarlarından eşit uzaklıkta olacak şekilde yerleştirin.
3 tane ise birini ortaya, diğer ikisini de seranın uç kısımlarına yerleştirin. Bu, gazın sera içinde mümkün olduğunca eşit yayılmasını ve konsantrasyonun düşük kalacağı ölü bölgelerin oluşmasını engellemektir. Son bir hatırlatma. Bombaları polikarbonat duvarlardan uzak tutun ki ısınmadan dolayı deforme olmasınlar. Şimdi size kükürt buharlaştırıcının yanma verimini katlayarak artıran küçük ama çok önemli bir sırrı, gerçek bir püf noktasını açıklayacağım. Bu yöntem çoğu kullanım kılavuzunda yer almaz ancak tecrübeli ziraat mühendisleri bu tüyoyu iyi bilir ve her zaman uygular. Fitili tutuşturmadan hemen önce kükürtü hafifçe canlandırmak gerekiyor. Bunun için temiz su dolu sıradan bir el spreyi alın ve her bir kükürt buharlaştırıcısının yüzeyini sadece bir iki fısla hafifçe nemlendirin. Kükürtü lapa gibi ıslatmanıza hiç gerek yok. Üst yüzeyini hafifçe nemlendirmeniz yeterli olacaktır. Peki bu ne işe yarar? Nem, yanma reaksiyonu için bir katalizör görevi görür. Bu sayede çok daha şiddetli, çok daha yoğun bir kimyasal yanma reaksiyonunu tetikler. Bunun sonucunda gaz çok daha aktif ve bol miktarda açığa çıkar. Böylece kükürt buharlaştırıcısı yavaş yavaş tütmek yerine ilk dakikalardan itibaren çok yüksek konsantrasyonda kükürt dioksit yani kükürtlü anhidrit üreterek güçlü bir şekilde yanar. Bu durum zararlılar için tam anlamıyla bir şok terapisi görevi görür ve onlara adapte olma şansı tanımaz. Yani basit bir fısla, sıradan bir ilaçlama adeta topyekün bir temizliğe dönüşür. En kritik ve potansiyel olarak tehlikeli an şimdi başlıyor. Tutuşturma. Burada net bir eylem sırası ve hız hayati önem taşıyor. Kaçış yolunuzu önceden iyi planlayın. Fitilleri tutuşturmalı ve serayı derhal terk etmelisiniz. Ortaya çıkan gazı kesinlikle solumayın. Çünkü bu gaz insanlar ve hayvanlar için çok zehirlidir. Bu nedenle aşağıdaki plana göre hareket edelim. Tutuşturma işlemine çıkışa en uzak olan duman bombasından başlayın. Çok fazla eğilmek zorunda kalmamak için uzun şömine kibritleri veya uzun uçlu bir gazlı çakmak kullanın. Hızlıca ama panik yapmadan bir fitili tutuşturun, ardından çıkışa doğru ilerleyerek bir sonrakine geçin. Kapıya en yakın olan son fitili de yakın ve hemen arkanıza bile bakmadan seradan dışarı çıkın. Bombanın yanıp yanmadığını kontrol etmenize gerek yok. Fitiller genellikle güvenilir çalışır. Sizin göreviniz gazın zaten salınmaya başladığı bu alanda kalma sürenizi olabildiğince kısaltmaktır. Bu aşamada güvenliğinizin anahtarı hız ve net bir plandır. Kükürt tabletleri yakıldı ve siz de seranın dışındasınız.
Şimdi ana göreviniz seranın tamamen izole edildiğinden emin olmak. Arkanızdan kapıyı hemen ve çok sıkı bir şekilde kapatın. Eğer kapı kenarlarını önceden bantlamadıysanız bunu şimdi yapın. Seranın tamamını bir kez daha dikkatlice gözden geçirin. Yanık kükürt kokusuyla birlikte çıkan o karakteristik dumanın sızdığı bir boşluk veya aralık olup olmadığını kontrol edin. Eğer bir sızıntı tespit ederseniz o noktayı derhal bantla kapatın ve hava almayacak şekilde yalıtın. Tüm bunlar bittikten sonra seranızın varlığını en az 2, ideal olarak ise 3 tam gün boyunca aklınızdan çıkarın. İçeriye göz atmaya, kontrol etmeye veya kapıyı bir saniyeliğine bile olsa aralamaya kalkışmayın. Bu süre zarfında yapılacak herhangi bir sızdırmazlık ihlali tüm çabanızı boşa çıkaracaktır. Gaz içeride kalmalı ve görevini layıkıyla yerine getirmeli. Ona gerekli zamanı tanıyın. Bu 48-72 saat seranın içinde gerçek anlamda bir sterilizasyonun gerçekleşeceği kritik bir süredir. Sadece sabırlı olun ve bu sürece kesinlikle müdahale etmeyin. Sera bu 2-3 gün boyunca hava almayacak şekilde kapatıldığında içinde neler oluyor dersiniz? Gelin zihnimizde oraya bir göz atalım. İlk saatlerde havadaki kükürt gazı yoğunluğu zirveye ulaşır. Bu gaz görünmez bir bulut gibi tüm alanı kaplar ve en ücra köşelere kadar sızar. Böyle bir ortama adapte olmamış hiçbir canlı hayatta kalamaz. Böcekler, akarlar, larvaları ve yumurtaları kimyasal yanık ve boğulma sonucu ölürler. Yüzeylerde ve havada bulunan mantar ve küf sporları da yok edilir. Ardından en az ilki kadar önemli olan ikinci bir aşama başlar. Gaz, havadan daha ağır olduğu için yavaşça aşağı çökmeye başlar. Toprağın üst, yani en çok kirlenmiş tabakasına nüfuz eder. Çünkü sayısız zararlı ve patojenin kışladığı yer tam da burasıdır. Gaz çökerken ölümcül işine devam eder ve toprağı birkaç santimetre derinliğe kadar dezenfekte eder. Böylece bu 3 gün boyunca çifte bir darbe vurulmuş olur. Önce tüm hacme yayılan bir gaz saldırısı, ardından ise toprak yüzeyinin dezenfeksiyonu. Bu, sorunu her yönden çözen kapsamlı bir işlemdir. 3 gün geçti, yoğun çalışmalar tamamlandı. Ancak seraya girip yeni sezona hazırlanmaya başlamadan önce atılması gereken son ama hayati derecede önemli bir adım var. Bu, kapsamlı bir havalandırma işlemidir. Unutmayın, İçerideki kükürt gazı kalıntıları solunum için hala çok tehlikeli. Bu yüzden içeri girmeden önce havayı bu gazdan tamamen arındırmalıyız. İdeal olarak rüzgarlı bir gün seçin.
Seraya yaklaşın, nefesinizi tutun, bir taraftaki kapıyı tamamen açın. Ardından hızla diğer tarafa geçip ikinci kapıyı veya varsa büyük havalandırma pencerelerini açın. Mümkün olan en güçlü hava akımını sağlayın ve hemen güvenli bir mesafeye çekilin. Serayı bu şekilde baştan sona havalandırılmış halde en az bir, hatta tercihen 2 gün boyunca bırakın. Acele etmeyin. Bu süre zarfında rüzgar tüm gaz kalıntılarını tamamen dışarı atacaktır. Ancak içeride keskin bir kokunun dahi kalmadığından emin olduktan sonra içeri girip işinize devam edebilirsiniz. Güvenlik her şeyden önemlidir. Ve şimdi çoğumuzun gözden kaçırdığı en önemli, asıl can alıcı noktaya gelelim. Kükürt tütsüsünü kaba ve ilkel bir yöntem olarak düşünebilirsiniz. Her şeyi yakıp yok etmek gibi. Ama asıl dehası da tam olarak burada yatıyor. Siz sadece zararlıları ve hastalıkları öldürmekle kalmıyorsunuz. Sera ekosistemini tamamen sıfırlıyorsunuz. Bu adeta bir sıfırlama tuşuna basmak gibi. Yıllardır birikmiş tüm patojenler tek bir uygulamayla ortadan kalkıyor. Sezona bir mücadeleyle başlamıyorsunuz. Onu istediğiniz bitkileri ve faydalı mikroflorayı düşman ordusu yerine ilk siz yerleştireceğiniz tertemiz, steril bir alanla karşılıyorsunuz. Bu, sera bakımı felsefesini tamamen değiştiriyor. Sonsuz bir savunmadan en başından itibaren duruma tam hakimiyete geçiyorsunuz. Sonuç olarak sonbaharda veya erken ilkbaharda yapılan tek bir doğru kükürt tütsüsü uygulaması yaz boyu yapacağınız onlarca ilaçlamanın yerini tutabilir. Önemli olan detaylı hazırlık, seranın sızdırmazlığını sağlamak ve güvenlik önlemlerine harfiyen uymaktır. Sağlıklı bitkilerle ve gönül rahatlığıyla sezona başlamanın en etkili yolu kesinlikle budur. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve bol hasatın yeni sırlarını kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi size bir sorumuz var. Seranızı yeni sezona hangi yöntemlerle hazırlıyorsunuz? Deneyimlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın, gelin birlikte tartışalım.